قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Erler demine destur alalım, erler demine destur alalım, pervaneye bak ibret alalım, pervaneye bak ibret alalım. Aşkın ateşine gel bir yanalım, aşkın ateşine gel bir yanalım. Dost, dost, salli ala Muhammed. İndiler gökten melekler, saf, saf, Kabe gibi kıldılar evin tavaf. Şefaat ya Resulallah. Sürme gücüm ne gücüm ne de imkanım var. Tahsisi kebair şefaat ehline imanım var. Ancak bizi kurtaracak bir ulu sultanım var. Aman ey kânı kerem, ey bad-ı sabah, Uğrarsa yolun semti harameyne, selamımı arz eyle Resulü sakaleyne, şifalena ya Resulallah. Şu günahkar gidişin son demi bilmem olacak. Ah gelecek bir gün ecel kase-i ömrüm dolacak. Yevme la yenfe'uda her kişi ramın bulacak. Aman ey canı kerem, yok elimden tutacak. Ey badı sabah uğrarsa yolun semti harameyne, selamımı arz eyle Resulü sakaleyne, şifalena ya Resulallah. Rahmeten lil alemindir Mustafa, hem şefi'an müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura tergib ettiler. Amine eder şu vakit oldu tamam, kim vücuda gel ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten gati, sundular bir cam dolusu şerbeti, şerbeti karşımda tuttu huriler. Bunu sana verdi Allah dediler. Geldi bir kuş kanadıyla revan, arkamı sıvadı kuvvetle aman. Doğdu sattı sultanı din nura gark oldu semavat-ı zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu Vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Amin. Allahümme ya Rabbi bicahi nebiyyikel Mustafa. Fatih'in İstanbul'unda, Kanuni'nin İstanbul'unda bir hadise hep cereyan ediyor. Her sene, bu senede Taksim'de, oraya yakın bir kilise. Kilisede ayin yapıyorlar 24'ünde. Kim yapar ayini? Efendim? Hristiyanlar yapar değil mi? Bugün biz burada niçin varız? Müslüman olduğumuz için buradayız. Öyle mi? İçimizde Hristiyan var mı hiç? Yok. Şimdiye kadar ben rastlamadım imamlığım döneminde. Kişisel olarak gelir camileri görenler olur da bizim bayramımıza, bizim mevlidimize, bizim cemiyetlerimize katılan böyle bir Hristiyan grubunu görmedim. Siz gördünüz mü? Ama birileri bir şey gördü değerli kardeşler. Paylaşacağım bunu sizle, kusura bakmayın. İçimde duruyor böyle. Taksim'de bir kilisede ayin yapacaklar. Ayinde affınıza sığınıyorum. Şaraba kutsal denilir mi? Onların lisanına göre kutsal şaraba batırılmış ekmek dağıtılıyor. Bakın bu kardeşlerimiz size bir şeyler dağıtacaklar. Sizin sayınızı tahmini olarak şöyle tahmin ettiler. Bir şey hazırlık yaptılar, getirip dağıtacaklar. Kilisede kendine göre bir hazırlık yaptı. Bizim işte 300 tane cemaatimiz gelir diye 300 tane onların inancına göre şaraba batırılmış ekmek hazırladılar. Ekmekler dağıtılmaya başlayınca ne oldu biliyor musunuz değerli kardeşler? O Hristiyanlardan daha çok bizim Hristiyanlığa özenen Müslüman geçinen evlatlarımız diyelim. Bizim evlatlarımız onlar. Bizim kardeşlerimiz onlar. Onlar o kadar hücum ettiler ki ekmeğe, Papaz efendi mikrofonu aldı eline, Müslüman kardeşlerden anlayış bekliyoruz. Sizin bu kadar bizim cemiyetimize rağbet edeceğinizi tahmin edemedik. Sizlerden özür diliyoruz ama bu ekmek ancak Hristiyanlara yetecek kadar var. Lütfen bizi anlayışla karşılayın demek durumunda kaldı. Onlar dinlesin bu akşam değerli kardeşler. O kardeşlerimizin kulağına gitsin inşallah. Öyle bir söyleyelim ki inşallah. Hocam çok güzel bir yerde bıraktı. Selam gönderdi Resulullah'a. Biz ruhen kendimiz gidelim. Nereye? Medine-i Münevvere'ye. Yollarında yollarında diyelim. Beraber diyelim değerli kardeşler. Ben ilahinin bir kısmını söyleyeyim. Siz de cemaat olarak nakarat dönemini beraber söyleyeceğiz. Nereyi? Şurayı beraber söyleyeceğiz. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine akar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Söyleyin bakayım. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine akar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Onu görmekti muradım, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine akar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastım toprak yanıyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine akar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.